Olmuş. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Motor oyunu ve girelim. Hmm. Oo, ne oldu arkadaşlar? Şaka şaka yaptım tabii ki de. Yaptım tabii ki de. Allah Allah, niye çarptık? Döner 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 döner. Canım da döner çekti ya. Canım çok döner çekiyor. Bu videodan sonra döner yiyeceğim. Bu videodan sonra. Ağzım sulandı ya, döner yemek istiyorum. Duydum ya. Bir yemeği, bir yemeği duyunca canım çekiyor. Tabii ki de aç olduğumda açım şu anda. Ben ne yaparım? Daha doğrusu yemekler. Döner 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 döner. sekiz yüz yirmi altı bin şeyimiz olmuş. Hmm, hmm, hmm. Oo, bu şey niye ortadan geçemedi? Oh, hile var ya, hile. Neyse hadi gidelim. Hmm. Hmm. Aynen kardeşim. Öyle. Na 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 na. Mi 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 sexy. Mi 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 mi. Si. Mi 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 sexy. Mi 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 sexy. Mi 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 mi. Ya. Hmm. Arkadaşlar böyle telefon çevirerek yapıyorum. Telefon çeviriyorum, öyle de oluyor. Arkadaşlar.
Uy, çok, çok iyi kasıyoruz. Şu, o şeyler de bu arada kupa getiriyor. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi ilerliyoruz. Ama şu ağzını açmayın da böyle yan yer. Huh, hadi. elli bin. altmış bin olur mu? yetmiş bin olduk. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar yetmiş bin mi? yetmiş bin olduk arkadaşlar neredeyse. Ve arkadaşlar yüz bin. yüz arkadaşlar doksan bin. Arkadaşlar doksan bin, doksan yedi bin sekiz yüz seksen olduk. yüz olur muyuz? yüz bin olur muyuz? Ve bakalım. yüz bin. yüz bin olduk arkadaşlar. yüz, yüz bir bin olur muyuz? Yok, olamadık. Arkadaşlar yüz bin olduk.
Low, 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 觉得你懂得是 Thank you。毛哩毛哩毛哩毛哩，觉得你懂得是 Thank you。
D J R seven.
Ben geçme arkadaşlar.
Low, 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 your boat 觉得你懂得是猪。毛哩毛哩毛哩毛哩，觉得你懂得是猪。Low, low, low, your boat 觉得你懂得是猪。
Tabii. Şimdi gel.
毛哩毛哩毛哩毛哩，觉得你懂得是猪。Thank you. Low, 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 your boat 觉得你懂得是猪。
Hadi, hadi ölsene kardeşim. Sana oh iki bin iki yüz seksen sekiz geldi. Bir çıkayım. Burası neresi, çık çık. Çok iyiydi. Hmm. Hmm. Ve arkadaşlar on bin arkadaşlar on bin olduk. Ve on altı bin arkadaşlar kalır önü yani oldu. Böyle neymiş ya arabada.
Sen B V M kadar hızlı gidiyorsan biz de jet kadar hızlı gideriz. Kardeş. Da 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 yirmi bin olduk. yirmi biniz ve altı bin yüz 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 yedi yüz yirmi altı bin iki yüz doksan. Biz çok hızlı yükseliyoruz arkadaşlar. Yetişemiyorum bile. Yani olmadı, çarptık. otuz bin arkadaşlar. Süre bitti. Arkadaşlar çok iyi para kasıyoruz bugün. Arkadaşlar biliyorsun ki Oli ile şey kupa kasmıştım. Kupa kasmıştım Oli ile. üç yüz yirmi dokuz muydu ne işte. Öyle kadar kupa kasmıştım. Arkadaşlar dört yüz dört yüz dört yüz dört yüz mü kasmıştım, kasmıştım? Yoksa üç yüz üç yüz yirmi dokuz mu arkadaşlar? Kaç bas kaç kasmıştım arkadaşlar kupa Oli ile Brawl Stars'ta. Ve şu yine çok iyi ilerliyoruz. Yine çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Şu ağzımı açmayalım da yanmayalım. Ya ben su, şu ağzımı açınca yanıyorum. otuz iki bin sekiz yüz otuz iki arkadaşlar. Şeyimiz oldu. Ve ama bak daha fazla da oldu artık. Araba gelmesi değil. Dan çünkü şey olabiliyor. O kupa alıyoruz yanından geçtiğimiz için. Yeni güncelleme bu. Kupa yanına geçtiğimiz şey geliyordu. Bir, bir dakika süre geliyordu ama artık şey, kupa geliyor. Daha güzel olmuş kupa gelmesi. Hayır süre bitti. Hayır, hayır süre bitti. Neyse yine de ilerledim.
Welcome everyone. What is a glorious day for football. Foden. Wonderfully taken goal.
These fans can sense the winners coming.
Bellingham.
Şarjıma bakmalıyım. Şarjım yirmi sekiz iyi.
What a goal.
Bir çekiyoruz. yüz dakika bir dakikam var. Ya niye çarptım?
Bum, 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 bum. Gidiyoruz. Bum, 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 bum. Şaka. Vın. Gidiyoruz, motor sesi çıkarttım. Bu da bu da bu da. Ne Abu abu abu. Vın. Ön kaldıracağım. Tam ön, kal ön kaldırırken bitti. Ya da şey, şeyimize bakalım kaç olmuş. Hadi o yüklen. Yükleniyor yazıyor. Ay ben seni yükleneceğim de. Oha. Olsan sen de benim her şeyim. Arkadaşlar olmuyor. Heh. Ne? Şu, şu kaç şey, şu kaçmış? Şeylere falan bakalım. V I P'ymiş. Çok pahalı. Çok pahalı. Alamayız. Allah Allah, bu ne? <laughs> Dur dur, yanlışlıkla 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 yaptım. Arkadaşlar size oyunlarımı göstereyim. Bu, bu, bunların var arkadaşlar. Dönerci oyunum da var. Yakında çekeceğim. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Niye bir çok kısa sürede bitirdim biliyor musunuz? Çünkü hep hep uzun video çekiyordum bu aralar. Ondan kısa kısa çek, çek, çektim bugün de. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik ve bay bay.